Ben Sema Baykara, usta öğreticiyim. Engelli ve engelli yakınlarına trikotaj kursu veriyorum. Kursumuz Isparta Halk Eğitimi ve İşkur destekli bir kurstur. Engelli öğrencilerimize hem sosyal hem de ekonomik katkı sağlamaktayız. Engelli ve engelli yakınları kursumuza gelerek el becerilerini geliştiriyorlar. Isparta'da yaşayan engelli ve engelli ailelerini Isparta Halk Eğitim Merkezi kursumuza bekliyoruz.
Ben Hasibe Yıldız, Süleyman Demirel Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. %90 görme engelliyim. Ben öncelikle kursun açılmasında emeği geçen Halk Eğitim Müdürümüze, İşkur Müdürümüze ve Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu kurs bize çok şey kattı, hem ekonomik hem de sosyal anlamda. Yani kendi emeğimle kendi paramı kazanmak çok güzel bir duyguydu. Ayrıca bu dışarı çıkamadığımız pandemi döneminde psikolojik açıdan da çok iyi geldi. Ben bütün engellilere ve ailelerine kursa gelmelerini öneriyorum.